Bolu'da İhsaniye Mahallesi'nde her pazartesi kurulan halk pazarında Bolulu vatandaşlar balık tezgahlarında yoğunluk oluşturdu. Hamsinin kilogram fiyatı geçtiğimiz günlerde iki yüz liradan yüz elli liraya düştü. Sezonun başladığı ilk günden itibaren hamsilerin Bolu'ya güzel geldiğini belirten balıkçı İlhan Başaran şöyle konuştu.
yüz otuz.
Ne kadar hamsi? Abi yüz elli lira hamsi süper Karadeniz. Bu senin. Şöyle gel. yüz liralık da bu ablama ver. Aslında yapacak
Hamsi balığı. Yani gücümüz ona yetiyor zaten şu an. Aynen, aynen.
Buyurun elinizden alkış.
Evet.
Buyurun dayı.
Bence uygun.
Dayı
Normale göre uygun. Hamsi balığı aldık. Bence daha uygun.
Sezon başladı başlayalı hamsiler hep süper geliyor. Şu anda tabii e, balık biraz pahalandı. Nedenini sorarsanız önceden Ereğli'den yakından çıkıyordu hamsi. Şu anda artık gitgide gidiyor. İşte Giresun'du, Rize'di. Şu anda bu hamsi Rize'den geldi. Onun için nakliye fazla olduğu için fiyata biraz onun için yansıdı yüz elli lira. İşte diyorlar işte orada elli lira böyle yetmiş lira. Bak şöyle bakın bak gel. Bak bizim buraya Bolu'ya gelen hamsi Türkiye'de hiçbir yere gelmez. Bak böyle özeldir. Tek tek. Tek tek seçer, içine çöp şey koymayız. Adam diyor ki elli lira. elli liralık hamsi de öyle olur. Şu bir kilo senin.
Evet, şu anda hangi balık revaçta abi?
Şu anda hamsi. Şu anda en güzel hamsi işte zargana gelmeye başladı. Barbun var, mezgit var, çupra var, levrek var. Ama en güzel şu anda hamsi. Şu anda Rize'den geliyor. Hamsi pırıl pırıl. Taze.
Fiyatları nasıl abi?
yüz elli lira şu anda fiyatı. O da şimdi niye? Tabii ki uzaktan geliyor. Uzaktan geldiği için ne yapıyor? Nakliye biniyor. Nakliye bindiği için de yüz elli lira. Balık almaya geldiğinizde bu balıkların üzeri böyle kırmızı olmayacak. Şuralara bak, şuraları. Böyle açtığınızda kırmızıysa tazedir bak. Şimdi bizim milletimiz bilmiyor. Balık tezgahta ya da bekle, bekliyorsa duruyor, bekleyince kırmızı oluyor. Kırmızı olunca bayattır. Şöyle açtığınızda kırmızı olacak bak. Şöyle açtığınızda bu balıklar kırmızı olacak. Eğer böyle dururken açılmadan solungaçları üzeri kırmızıysa o bayattır. De e, şeyimiz şu. Bazen müşteri geliyor şöyle bakıyor diyor abi diyor bunlar diyor kanlı değil. Arkadaşlar bunun üzeri böyle kanlı olmayacak. Bak böyle açtığınızda kanlı olacak bak. Böyle beklediği zaman hamsi üzeri şuraları kırmızılaşır, o bayattır. Bu böyle açtığınızda taze olacak. Bak bu pırıl pırıl hamsi. Bizim insanlarımız bunu bilmiyor. Bak şöyle açtığında kırmızıysa bu tazedir. Böyle beklediğinizde üzerleri böyle kırmızı olursa o beklemiş ve bayat hamsidir.